Bolu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve Ticaret İl Müdürlüğü'ne bağlı ekipler fahiş fiyat artışlarının önüne geçmek amacıyla pazar tezgahlarını denetledi. Fahiş fiyat artışına yönelik denetimler tüm hızıyla devam ediyor. Bolu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve Ticaret İl Müdürlüğü ortak çalışmasıyla semt pazarlarında fahiş fiyat denetimi yapıldı. Denetimlerde iki kurumun ekipleri pazardaki tezgahları dolaşarak satışı yapılan meyve ve sebzelerin alış faturasını, fiyat etiketini, künyesini ve satış fiyatını kontrol etti. Denetimlerde ayrıca esnaf ve vatandaşlara maske, mesafe ve hijyene dikkat etmeleri konusunda uyarılarda bulunuldu.